Merhaba, ben Sezgin Meral. Gabba Mobilya Üretim Direktörü ve Yönetim Kurulu üyesiyim. Gabba Mobilya olarak Art Deco ve Luxury tarzında kaliteli tasarım ve güçlü üretimimizle sektöre yön veriyoruz. Bizi rakiplerimizden ayrıştıran ve öne çıkaran en önemli özelliğimiz, kendi segmentimizde Türkiye'deki en yüksek kapasiteyle endüstriyel ölçekte üretim yapabilmemizdir. Bunun temelinde ise rakiplerimizin dışarıdan tedarik ettiği cam ayna, metal kaplama, sünger kesim, strafor ve karton gibi malzemelerin de üretimini bünyemizde gerçekleştirdiğimiz entegre bir üretim tesisine sahip olmamız yer almaktadır. Aynı zamanda bu sayede ortaya çıkan son ürünlerde yüksek kaliteli standartlarımızı koruyarak marka değerimizi daha da güçlendiriyoruz. Fabrikamız ana üretim hatları, destek birimleri, aynı zamanda ham madde, yarı mamul ve mamul depolardan oluşmaktadır. Ana üretim alanlarımız öncelikli olarak panel mobilya üretimi, koltuk ve sandalye üretimidir. Panel mobilya üretiminde planlanmış ürünler ilk aşamada çoklu kesim makinesinde kesilmeye başlar. C N C, ikileme, bantlama, delik, dörtleme, zımpara ve boya işlemlerinden titizlikle geçirilip son olarak montajlanır ve ambalaj bölümüne alınır. Koltuk ve sandalye iskelet üretiminde ham madde olarak birinci sınıf kayın kereste ve kontraplak kullanılmaktadır. Böylelikle lüks ve kaliteli tasarımın yanında müşterilerimizin de ürünlerimizi uzun süre memnuniyetle kullanmasını sağlıyoruz. Mobilya üretimimizde en güncel teknolojilerden yararlanarak endüstriyel makinelerle üretim yapıyor ve geniş makine parkurumuzun desteklediği üretimimizin her aşamasında uluslararası standartlarda kalite kontrol süreçlerini uyguluyoruz. Özenle üretilen ürünlerimiz yetmişten fazla ülkedeki müşterilerimize eksiksiz ulaştırılmaktadır. Bunu sağlamak adına paketlerimiz uluslararası standartlara uygun drop testlerinden geçtikten sonra her ürüne özgü seri numarası alarak sevkiyat süreçleri başlamaktadır. Nitelikli mühendis ekibimizle E R P tabanlı üretimimizin her aşamasında yalın üretim ve eğitim çalışmaları yapmaktayız. İnsan kaynağına yaptığımız yatırımlar firma olarak mevcut değerlerimizi iyi kontrol edip yönetmemizi sağlıyor. elli yılın üzerindeki üretim tecrübesi, gerçekleştirdiği fabrika ve insan kaynakları yatırımıyla Gabba, Türkiye'nin dünyada en hızlı değer kazanan markası olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Tekrar görüşmek dileğiyle.